Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz. Bir yaramazlık yok. Keçilerimizi yine dışarıya çıkardık bakalım. İçlerinde doğum yapanlar var. Doğumu yaklaşanlar var. Onlarla alakalı biraz size yine bir takım bir şeyler anlatacağım bakalım eğer nasip olursa. Bu doğum öncesinde bazı keçilerin değişik belirtileri var arkadaşlar. Ya tabii ki de karınlarından belli, göğüslerinden belli, hamile oldukları doğumun yaklaştığı ama bu esnada değişik hareketler yapanlar var. Bunlarla alakalı zaten sorular geliyordu. Bizim keçide şöyle haller oluşmaya başladı, bunun sebebi nedir gibisinden. Onlar işte sizlere eğer keçilerimizde o belirtileri şu anda gösterirse, biraz önce birkaç değişik hareket yapanlar vardı. Canlı canlı size göstermiş, aktarmış olacağız. Yine keçilerle alakalı sohbet edeceğiz arkadaşlar. İnşallah beğeneceğiniz güzel bir video olur. Videonun başındayken unutuyorum yoksa söylemeyi. Şimdi söyleyeyim, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip kanalımızın büyümesi için bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler, görüşmek üzere. Evet kıymetli dostlar. Dediğim gibi içlerinde doğum yapanlar var, doğum yapacak olanlar var. Bugün yarın doğumu gelmiş olanlar var, yaklaşmış olanlar var. Onlarla alakalı işte dediğim gibi bazı değişik garip hareketler yapanlar var. Bunlar ne demek oluyor? Onlarla alakalı biraz sohbet edeceğiz. Onun haricinde arkadaşlar bu sene kendi başıma gelen olaylardan birisi, yine edindiğimiz tecrübelerden, tecrübemizi tekrarladığımız işlerden birisi. Onlardan biraz bahsedip öyle konuya girmek istiyorum. Şöyle ki kıymetli dostlar, bu sene ilkini doğum yapacak olan çepişlerimiz var. Doğum yapanlar var, düşük yapanlar var. Bu düşüklerin sebebi ne diye soracak olursanız kıymetli dostlar, şöyle ki dediğim gibi hani biz birkaç yıldır bu işi yapıyoruz. Çok şükür her yılda da parayla satın alınamayacak tecrübeler ediniyoruz. Çok şükür. Bunlardan birisi de arkadaşlar çepişlerimizin doğuma yakın düşük yapmaları. Bu konuya geleceğim arkadaşlar da ondan önce şu garip hareket yapanlardan birkaç tanesi şu anda var. Onları bir göstereyim istedim. Mesela şu doğum arkadaşlar, yani maksimum yani 4-5 gün var gibi görüyorum ben. Çünkü rahim ağzı yavaş yavaş açılmaya başladı. Sürekli yorulup dinlenmeye çalışıyor falan. Mesela şöyle diğerleri yayılırken bu böyle oturuyor. Bunun haricinde mesela şu var. Oturduğu yerden ot yemeye çalışıyor. Şöyle ki arkadaşlar, bu hayvanların hamilelik dönemlerinde böyle yaklaştıkları dönemlerde, yani doğumlarının son artık 15-20 günlük düzlüklerinde, evet görüyorsunuz burada oturduğu yerden ot yemeye çalışıyor. Ayak eklem yerlerinde ağrılar olur. Sanki hani başınıza geldi mi bilmiyorum da arpayı çok yediği zaman koyunlarda falan bu çok olur. Eklem yerlerinde ağrı oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı hayvanlar ayakta yem yemek istemiyor. Sonra tam istediğim gibi görüyorsunuz şu keçimiz ön ayaklarının üzerine eğilerek ot yemeye çalışıyor. Bunun sebebi de eklem yerlerinin ağrısı arkadaşlar. Bu genelde hangi hayvanlarda oluyor? Ya hani bu karşımızdaki şu andaki bu boynuzlu dizlerinin üstüne çökmüştü ot diyen hayvanımız. Bunu biraz alışkanlık haline de getirdi kendine ama bu genelde hangi hayvanlarda oluyor diye soracak olursanız bu arkadaşlar ağır gebelerde, biraz yaşı ilerlemiş keçilerde genelde bu tip durumlar oluyor. Şu keçimizin yaşı genç. Bu Allah nasip ederse bu sene ikinci doğumunu yapacak ama o da maşallah ya tek oğlak, iri oğlak var. 3,5-3,5 kilo civarında oğlağa gelir. Öyle tahmin ediyorum. Tam damızlık ayarında. Ya da 4 kilo da olabilir. Ya da ikize hamile arkadaşlar. Ondan dolayı ağır bir gebelik geçiriyor. Maşallah süt verimi de güzel bir hayvan. Sezonda mesela yani Allah bin bereket versin, annesini aratmayacak. Hatta annesinden daha fazla. 2 yaşında olmasına rağmen, ikinci sezonunda olmasına rağmen annesini aratmayacak. Hatta annesinden daha fazla süt verdiği için hem sütün ağırlığı, göğsünün ağırlığı, hem dediğim gibi içerideki oğlağın ağırlığı, böyle değişik garip durumlar yaşıyor. Ondan dolayı ayağa çok fazla kalkamıyor. Bu tip böyle değişik durumlar arkadaşlar doğuma artık çok az bir zaman kaldığının göstergesi. Zaten şöyle göstereyim. Maşallah Rabbim bütün ümmeti Müslümanın malını esirgesin. Göğüslerini görüyorsunuz arkadaşlar. Sanki yani Haziran ayında böyle çok sıcak bir dönemde çok güzel yaylımdan gelmiş hayvan gibi göğüsleri dolu dolu, dolgun dolgun. Bunun sebebi de arkadaşlar videolarımızı kış boyu izlediniz, biliyorsunuz artık. Biz beslemeyi, yani hayvanların beslemesini yaparken hiçbir şeyden kaçınmadan fazla fazla verdik. Yani fazla derken piyasaya göre fazla ama normal olması gereken gibi bakmaya çalıştık. Ne için? Bu dönem hayvanların pik dönemi arkadaşlar. Yani doğumdan sonraki o 2 aylık 1 aylık süreç pik dönemi diye geçer. En güzel, en yüksek süt dönemini verdikleri dönem diye geçer. Tabi hava şartları da yere uygun olursa bunun için. Bu dönemi arkadaşlar gümbür gümbür bir süt verimiyle geçirsin bu hayvan. Göğüs kapasitesi, göğüs bir balon gibidir arkadaşlar. Yani göğüs kapasitesinin artışı tam bu dönemde olur. Örnek veriyorum şu karşımızdaki çepiş. Göğüs potansiyeli var ama hayvanın göğsü küçük. Onunla aynı yaşta olup göğsü büyük hayvan olan hayvanlar var. Onlar mesela onun hemen yanındaki şu keçimiz arkadaşlar görüyorsunuz. Bunun göğüs kapasitesi var ama diğerinin göğüs kapasitesi olmamasına rağmen bu hayvan da güzel süt verir, diğeri de süt verir. Yani bunun göğsü küçük, nasıl süt verecek kardeşim?
Bu güzel bakımla alakalı bir şey. Diğeri de zaten göğüs kapasitesi var hayvanın. Onu doldurabilecek şekilde eğer bir besleme yapabilirsek bu hayvan da güzel süt verir arkadaşlar. Bu diğer göğsü küçük olan şu keçimizin de göğsünün büyümesi için bu sene günde 2 sefer sağım yapıp en az güzel besleme yapıp bir sonraki senenin doğumu için doğum öncesi güzelce hazırlıklarını yapıp, yani yemlemesini olsun, ilaçlamasını olsun, aşılamalarını olsun, düzgünce bu hayvanın eksiklerini giderip yapıp tamamlayıp ardından da pik dönemi için doğum öncesi güzel yine dediğim gibi bakımlarıyla destekleyerek bu hayvanın göğüs kapasitesini de büyütebiliriz arkadaşlar. Ya kardeş o küçük göğüs hayvanın yapısı o. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü ben bunu defalarca sürümün içinde yaşadım. Mesela biraz önce yerde yatıyordu, şimdi ayağa kalktı. O keçimizin de göğüsleri mesela küçüktü. İlk doğum yaptığı sıralarda. Sonra hani nerede o keçimiz? Eğer bulabilirsem onu göstereceğim size. Tam şu karşımdaki zilli olan keçimiz. Bu keçimiz de mesela ilk doğum yaptığı sene göğsü aynı 12 gibi küçük küçüktü, minik minikti. Bunun da ikinci doğumu bu sene. Göğsü küçük küçüktü, minik minikti. Ama bu sene arkadaşlar görüyorsunuz bakımdan sonra Allah'ın izniyle maşallah Rabbim herkese bereketli kazançlar nasip etsin. Yani gayet güzel süt verimi oluşmaya başladı. Yani bunun bakımla alakası çok fazla arkadaşlar. Yani bunlara ne kadar böyle bu şekilde dikkat edersek keçilerimizin, sürümüzün kalitesi ona keza artar. Diğer biraz önceki anlattığım konuya geri dönecek olursak da arkadaşlar, doğuma yakın hayvanlar neden düşük yapıyor? Neden işte böyle cenin şeklinde oğlaklarını atıyor? Bununla alakalı biraz bilgi aktarım yapmak isterim. Şöyle ki dostlar, şimdi bizim barınağımızın totaldeki yani toplamdaki metrekare büyüklüğü 100 metrekare. Ama biz buranın büyük bir kısmını yani yemlik olarak, oğlaklara bakım yeri olarak, işte hasta hayvanların bakım yeri olarak böyle 4 bölme halinde böldük. Hatta 5 bölme yaptık orayı. Bir kısmı da erkekler işte çok kışın soğuklarda orada kalsın falan gibisinden düşünmüştük. Orayı öyle o şekilde bölmüştük. Ondan dolayı hayvanlara kelle başı düşen metrekare alanı, yani düşen hayvan başı bulunabileceği refah alanı, yani gezinip yatıp kalkıp yiyip içebileceği alan küçüldü arkadaşlar. Özellikle de yemleme esnasında alan küçük olduğu için ya bunların da yemlikleri büyük oluyor. Çok fazla bir yemlik çeşidi koyamadığımız için hayvanlar da böyle biraz Rahatsızlık oldu. Birbirlerinin üzerine çıkıp tepişmeler oldu. Çepişlerde de arkadaşlar çok fazla böyle kendilerini kontrol edip geri çekme durumu olmadığı için tez canlılık var. Hoplayıp zıplayıp gezip tozmak istiyor. Daha neticede oğlak sayılırlar. Ondan dolayı arkadaşlar oğlağı düşürüyor. Yani artık tutunamıyor oğlak içeride. Oğlağı düşürüyor ya da erken doğum yapıyor. Bunlardan kaynaklı oğlakların düşmesi oldu birkaç tane hayvanımızda. Moralimiz çok bozuldu, canımız çok sıkıldı ama yani bu iş bereketli bir iş. Rabbime şükürler olsun. İlla ki yani Rabbim bir yoluna koymuştur. Bir hayır vardır bu işte. Biz hani işin o tarafından bakıyoruz ama hani eğer imkanınız varsa hayvan sayınıza göre bir alan belirleyip yemlikleri de ona göre çoğaltmanız gerekir. Şimdi kardeş böyle oldu ama sen bu hayvanların bu sebepten dolayı düşük yaptığını nereden biliyorsun? Şöyle ki arkadaşlar, benim hayvanlarımın içerisinde düşük yapıp doğum yaptıktan sonra böyle bir hafta 10 gün hasta olan, kendilerini böyle zor toparlayan geçtiğimiz dönemlerde hayvanlar oldu. Bunu biraz araştırdığımda benden daha fazla tecrübesi olan abilerime, kardeşlerime sorduğum vakit bu hayvanın bakımla alakalı bir eksiğinin olduğunu, ondan dolayı doğumdan sonra bu sıkıntıları ya da düşük yaptıktan sonra bu sıkıntıları yaşadıklarını gördük. Ama şükürler olsun ki bu seneki çepişlerin olsun, gerçi anaçlarda öyle bir şey yok ama anaçlar <laughs> enteresan. Yem verirken onlar ikinci yemin geleceğini biliyorlar. Ya da ikinci yemliğe yem döküleceğini biliyorlar. Küçükler hep ilk etapta saldırırken büyükler biraz daha kendilerini geride tutup geriye doğru çekip ondan sonra yem yemeye çalışıyorlar. Ondan dolayı büyüklerde bir düşük, herhangi bir işte oğlak atması bir şey olmuyor. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bu tip sıkıntılar daha önce yaşadığım için bu seneki düşük yapan hayvanlara şöyle dönüp bir baktığımız vakit Rabbime şükürler olsun, dediğim gibi hayvan çepiş oğlağı doğuruyor ya da düşürüyor. Düşürdükten sonra bir bakıyorum ki hani sanki o doğumu o yapmadı. Yani maşallah hopluyor zıplıyor yine geziyor. Yani demek ki hayvanın enerjisi yerinde. Doğan oğlaklara bakıyorum, düşük yaptığı oğlaklara bakıyorum. Cenin torbasıyla beraber düşüyor yani. Hani eşi dediğimiz muhabbet var ya arkadaşlar, doğumdan sonra. Rahmin içinde, o eşin içerisinde, o kesenin içerisinde, doğum kesesinin içerisinde oğlak oluşur. Rahmin içinde. Ardından doğum esnasında o kese yırtılır. Yırtıldıktan sonra oğlak dışarıya çıkar. Doğumdan birkaç dakika sonra da ya da bir yarım saat içerisinde de ya da aynı gün içerisinde o eşi dediğimiz torbayı da atar. Bu durumda arkadaşlar şöyle oluyor. O cenin torbasıyla beraber oğlak Dışarıya çıkıyor. O çıkan oğlağa baktığımız vakit yani tüyleri bile daha böyle yeni yeni çıkmaya başlamış. Oğlakların bile maşallah yani kilosu gayet yerinde, hali vakti gayet yerinde. Ama öyle doğuyor tabii eksik olduğu için, eksik gün olduğu için. Buradan da şu dersi çıkartıyoruz kendimize. Yani bakımla alakalı bir sıkıntısı yok ama bu oğlaklar, bu çepişler oğlaklarını karınlarında tutamamış. Rahimlerinde tutamamış. Hoplayacağız, zıplayacağız diye, birbirlerini sıkıştıracağız diye bu durum yaşanmış. Ondan dolayı böyle bir olay yaşadık. Sizin de bu olayı yaşamamanız için tavsiyem odur ki büyütebildiğiniz kadar alanınızı, büyütebildiğiniz kadar barınağınızı büyütmeniz. Yani hayvanların her zaman ben bunu söylüyorum. Terzi kendi söküğünü dikemez. Dedikleri doğruymuş. Yani biz bu senenin başından çok bunun videosunda, hani videoların içinde bunu çok anlattık. Hayvanların refah seviyesine dikkat edin arkadaşlar. Alanları büyük tutun. Şöyle yapın, böyle yapın diye. Ama maşallah biz bu sene böyle güzel, verimli geçeceği illa ki hani istiyorduk ama bu kadar olacağını tahmin etmiyorduk. Maşallah oğlakların hani doğduğu zamanki ağırlıkları olsun, annelerin halleri olsun. Yani gayet iyi geliştiler. En kötü hayvan başı 1,5 metrekare alana ihtiyaç duyuyorlar. Ondan dolayı böyle biraz bir sıkıntı yaşadık. Siz bu sıkıntıları yaşamayın kıymetli dostlar. Dediğim gibi böyle doğum öncesinde bu videomuzun asıl amacı oydu. Doğum öncesinde böyle garip garip hareketler, mesela karşıdaki o çukurun içinde yaptığı hareketleri görüyorsunuz. O da arkadaşlar şöyle bir olay. Genelde çepişler zaten böyle hoplayıp zıplayıp değişik garip hareketler yapıyor. Diğerleri daha sakin, relax takılıyor. Evet, şöyle göstereyim. Toprağa sürünmeye çalışıyor. Bunun sebebi arkadaşlar, tamam keçi kısmı genelde kaşınır ama bu dönemde karınları büyüyor, göğüsleri büyüyor. Ya emin olun ben bu sene keçilerde öyle şeyler fark ettim ki çepişlerde yani göğsü büyüyüp ya ne oluyor bana böyle deyip de göğsünü emmeye çalışan <laughs> çepişler, keçiler gördüm. Yani böyle garip haller içerisindeler. Ondan dolayı böyle tüyleri artık yavaş yavaş işte hamilelikten dolayı şekil değiştirdiği için kaşınmalar başlıyor. Değişik haller başlıyor. Böyle birbirleriyle inatlaşmalar başlıyor. Ondan dolayı da maalesef düşüklere sebep oluyor kıymetli dostlar. Bu haller yani şöyle görüyorsunuz. Şu alanda 4 tane keçi yatıyor mesela şu anda. Yattığı yerden ot yemeye çalışıyor. Düşün yani ayaklar artık ne kadar ağrıyor, yoruluyorsa keçiler bu şekilde kendilerini biraz daha hem dinlendirerek hem de ottan faydalanmaya çalışıyorlar. Bunlar arkadaşlar artık son düzlükte olduğumuzun göstergesi. Bunları gördükten sonra keçileriniz eğer böyle şeyler yapıyorsa yavaş yavaş doğum alanını hazırlamanıza gerek var demektir.
Ardından bir bilgi daha aktarmak isterim kıymetli dostlar. Mesela keçimiz tek doğum yaptı ama maşallah göğsü bayağı iyi. İri pozisyonda. Bunun için şöyle bir sıkıntı oluşuyor. Özellikle de mesela havalar yavaş yavaş ısınmaya başladı sıralarda. Yani bugünlerde çok bir etkisi olmayabilir ama tabii bu bölgeden bölgeye de değişir. Şu anda bugün Ankara'da 16 derece sıcaklık olduğunu gösteriyor hava durumu raporları. Atıyorum işte Antalya tarafında bu en kötü 22-23 derecedir. Yani Ankara böyleyse diye düşünüyorum ben. Bu durumda da arkadaşlar dediğimiz gibi hayvanın göğsü, yani keçinin göğsünün içerisinde yaklaşık 2-2,5 litre süt var. Bu hayvan doğum yaptıktan sonra oğlağın bir günde maksimum içebileceği süt 1 litre arkadaşlar. Diğer geri kalan süt o oğlan pardon o keçinin göğsünde kalacaktır. O bir gün kalıp da oğlak da diğer yumuşak memeyi tercih edeceği için, tek oğlaklılardan bahsediyorum ya da çift de olsa fark etmez. Oğlaklar genelde yumuşak göğüsten, yani göğüs deliği açılmış, süt hızlı akışı olan göğüsten, memeden süt emmeyi isterler, tercih ederler. O esnada da diğer göğüs eğer bir gün atlarsanız arkadaşlar mastite çevirebilme ihtimali var. Bu durumu yaşamamak için kıymetli dostlar, çünkü gözümüzden sakınıp bir yıl boyunca baktık biz bu hayvanlara. Yani bir kış boyunca baktık ki güzel sütü olsun. Sezonda güzel süt sağalım, güzel peynirler, yoğurtlar, tereyağlar, dondurmalar yapalım istedik. Bunu atladığımız vakit arkadaşlar ne oluyor? Bu da zamanında başıma geldiği için anlatıyorum. İlk başladığım sene bilmiyordum ben bu işin böyle olduğunu. Oğlaklar emer diye sanıyordum. Ama oğlak emmiyor arkadaşlar. Hem göğsü kontrol edip içeride bir kistleşme oluşuyor mu onu kontrol etmek adına. Hem de keçinin göğsünü rahatlatıp vücudunun sindirim sisteminin daha hızlı çalışıp yeniden taze süt üretmesi için o göğsü gerekirse arkadaşlar boşa sağmanız gerekir. Bir başka detay daha anlatayım. Yani videonun sonuna <laughs> gelmiştik aslında, sonlandıracaktım ama aklıma geldikçe söylüyorum ki hani hem sağlık açısından hem vermiş olduğumuz emeğin karşılığını alabilmek açısından arkadaşlar bunlar çok önemli. Keçilerimiz doğum yaptıktan sonra biliyorsunuz arkadaşlar Piramisin La dediğimiz bir ilacımız var bizim. Ondan kullanıyoruz 3 milim kadar keçilerimize ki hani hem rahmi daraltsın, içeride bir ikinci oğlak varsa doğum esnasında, doğum başlar başlamaz bu ilacı yapıyoruz. Bunun sebebi arkadaşlar rahme kasıntı veriyor. O esnada rahmin içerisinde eğer bir ikinci oğlak varsa onu rahatlıkla doğurmasını hızlandırıyor. İçeride çünkü fazla beklediği zaman da sıkıntı var. Bir ikinci sebep şöyle, Doğum esnasında olur ya, müdahale edersiniz, bir durum olur. Hayvan rahimden herhangi bir hastalık aldıysa yine içerisindeki duran eşini falan hızlı bir şekilde atıp o esnada da işte rahmin içerisinde oluşan sıvılar sayesinde de rahim ağzında oluşabilecek bakterileri yok edip atmasını sağlıyor. Bu da bir antibiyotiktir arkadaşlar. Antibiyotiğin de keçilerin üzerinden, yani bu antibiyotiğin de keçilerin üzerinden sütünden ayrılması yani yaklaşık bir 20 gün falan sürer. 20-21 gün, 15 gün çift sağım yapıyorsanız ya da oğlaklar 2-2 emiyorsa. Olur ya hani oğlağı ölü doğar, bir şey olur. Siz onun sütünü sağmanız gerekir. O süt kullanılmaz arkadaşlar. En az 15 gün kullanmamanız gerekir. Çünkü sütün içerisinde de antibiyotik karışımı olur. Hani insan sağlığına zararı olabilir. Ben bir veteriner değilim ama en azından tedbir maksatlı bunu söyleyelim. En az 15 gün o sütü kullanmamanız gerekir. Normal 20 gündür. Hani bunu da bilin. Ona göre hareket edin arkadaşlar. İlk gün hayvanımız doğum yaptı. İlk gün dediğim gibi antibiyotiğini yaptıktan sonra ikinci günde hemen arkadaşlar iç parazit hapını atarak o hayvanımızın parazit aşılarına da parazit ile mücadelesine de başlamış olursunuz. Parazit hapını attıktan sonra da arkadaşlar tam hayvan başı, yani hapı verdiğiniz günden 21 gün sayıp 21. gün ikincisini atmanız gerekir ki içerideki işte kurtçukların, bağırsaklardaki oluşan mikropların üremesi tam 21 gün sonra başlar. Yumurtadan 21 gün sonra çıkar diğer işte bakterilerin yumurtlayıp da yumurtaları 21 gün sonra çıkar. Çünkü sizin yapmış olduğunuz bakteriyle mücadele ilacı yumurtaya zarar vermez. Sağlam bakteriye, yaşayan bakteriye zarar verir. O kurda zarar verir. Ardından onun da tekrar dünyaya gelmesi 21 günü bulur. 21. gün tekrar yaptığınız vakit iç parazit hapını attığınız vakit arkadaşlar hayvanın otomatikmen içerisinde oluşan bakterilerde, yumurtadan çıkan bakterilerin de önüne geçmiş olursunuz. Hayvanlarımız çok rahat bir sene geçirir kıymetli dostlar. Konu konuyu açtı. Bugün yine çok zengin içerikli bir video oldu. İnşallah beğenirsiniz kıymetli dostlar. Ben de keçileri yavaş yavaş aşağı götürüyorum. Çünkü içlerinden doğum yapmış olanlar var. Oğlaklar annelerini bekliyor, bağırıyorlar. Onlara da en azından sütleri taze taze otlardan elde edilmiş sütleri gitsin. Durum bu şekilde kıymetli dostlar. Videolarımızı başarılı buluyorsanız, videolarımızın devamı olsun istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bize destek verebilirsiniz. Bu konularla alakalı sorularınız, önerileriniz, görüşleriniz için yoruma bekliyorum. Hepinize yaptığınız yorumlardan dolayı da ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar. Kendinize iyi bakın.